Akhisar Dostlar Meclisi'nin bu sezonki ikinci konuğu, zeytinyağı alanında Türkiye'nin önde gelen isimlerinden D. Doktor Ümmühan Tibet oldu. Park Kulüp'te gerçekleştirilen programda Tibet, zeytinyağının biyolojisinden üretim tekniklerine, pazarlamadan markalaşmaya kadar pek çok konuda önemli bilgiler paylaştı. Zeytinyağının tarihine ve sağlık etkilerine değinen Tibet, "Zeytin bizim için hem ekonomik hem de biyolojik bir hazine. Yeter ki doğaya zarar vermeden üretelim," dedi. Türkiye'nin bu yıl üç yüz on bin ton zeytinyağı üretimiyle dünyada ikinci sıraya yerleştiğini vurgulayan Tibet, Manisa'nın yirmi beş milyon zeytin ağacıyla zirvede, Akhisar'ın ise kaliteyle anıldığını ifade etti. Zeytinyağında kalite ölçütlerinden, depolama koşullarına ve pazarlama sorunlarına kadar birçok başlıkta açıklamalarda bulunan Tibet, üreticilerin birleşerek markalaşması gerektiğini belirtti.